Okay. time. I, I uh, mean, Prime Minister, I, Prime Minister One minute. Well, you know. Okay. Uh, Sayın Perez, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim seçim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu ediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim. bir, Prime bir, Minister, bir, we can't start, bir, we bir, can't start the debate again, bir, please. We just don't have bir, time. Bir, excuse me. Bir, sözümü kesmeyin. Bir, uh, with, with, Tevrat, with, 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 with Tevrat, we really, we, we really do need to get people to, get to dinner. Ki, Tevrat, maddesinde der ki, öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, Bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzamoni. İsrail barbarlığı, zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shalom İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. devlet vasfını kazandığını belirtiyor. You, Sana çok teşekkür ediyorum. Host, uh, Benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bunu da böyle bilesiniz. Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyorsunuz. Olmaz. Over to our, to our, uh, Prime Minister, do, do uh, Ladies, Professor Schwab, S thank you. Thank you very much.